Akşam saatlerinde başladı, gecenin ilerleyen saatlerinde şiddetini artırdı. Kar yağışı Erzurum'da ulaşımı olumsuz etkiliyor. Meteoroloji uyarmıştı. Yurdun doğusu ve kuzeydoğusunda fırtınayla birlikte yoğun kar yağışı etkili olacağı belirtilmişti. Beklendiği gibi de oldu. Erzurum'un Aşkale ilçesinde akşam saatlerinde kar yağışı başladı. Yağış gecenin ilerleyen saatlerinde şiddetlendi. Hal böyle olunca çok sayıda araç Erzincan ve Bayburt karayolunda mahsur kaldı. Aşkale ilçe merkezi kısa sürede beyaza bürünürken yüksek kesimlerde kar kalınlığının 1 metreye kadar ulaştığı öğrenildi. Tepebaşı ve Kopdağ geçitlerinde sürücüler hem kar yağışı hem de meydana gelen kazalar nedeniyle beklemek zorunda kaldı. Aşkale 121. Karayolları ekipleri kar yağışı öncesinde önlemlerini aldı. Ekipler yoğun çalışmalarla aksaklıklara geçit vermemeye gayret gösteriyor. Öte yandan Tepebaşı mevkiinde maddi hasarlı kaza yapan araç sebebiyle yol kısa süreliğine trafiğe kapatıldı. Çekiciyle kaldırılan hafif ticari araç sonrasında karayolları ekipleri kar temizleme ve tuzlama çalışmaları yaparak trafik akışı sağlandı.